Merhaba arkadaşlar. Bugün Match Attax kartlarını tanıtacağız ve kanalıma hoş geldiniz. Uzun süredir video koymuyorum. Özür dilerim. Ve şimdi böyle kartların dışı böyle görünüyor. İçi de mesela bu Neymar mesela. Çok konuşmadan bence hemen kartlara geçelim. Şimdi böyle kartlar da böyle gözüküyor paketlerde. Şöyle bir tane açalım hemen. Bu arada kartta 5 tane paket oluyor. 5 tane, 6 tane kart geliyor. Hatta şurada yazıyor. Mesela ilk başta şöyle Match Attax oyunu da var. Oyunun kartları geliyor. Mesela bu kodu girersek böyle oyunda free pack geliyor. Oyunu da tavsiye ederim. Mesela bakın bunları bir düzeltelim ilk önce. Mesela ilk önce Tottenham Hotspur'da orta saha geldi. Lo Celso geldi. Lo Celso geldi. Normal kartları da koyalım. Mesela Man of the Match kartı geldi. Man of the Match kartı geldi. Bu arada Lo Celso'yu da göstereyim. Bir tane Man of the Match kartları da böyle gözüküyor. Böyle mavide. O şeyin orta sahası geldi. Jones geldi. Liverpool orta sahası geldi. Orada Rising Star. Ve Harry Mkhitaryan geldi. O da Manchester United Defense. Onun da normalleri gerçi şuraya koyalım. Bir tane daha Defender geldi. Gunter geldi. O da bir tane defense. Bu da normal. Ve Forvet geldi. Club Hero geldi. Bir tane. Böyle. Ve hemen ikinci paketimize geçelim. Oo, pakette galiba çok güzel bir şey çıkacak. Şöyle kartlarımızı da paket açtığımız paketleri de şuraya koyalım. Ve yine bir tane şu oyun kartlarından geldi. Ve Real Madrid forvet geldi. Ben bakmıyorum. Rodri geldi. Rodrigo geldi. Hat-trick Hero. Hat-trick Hero. Benim bu arada bu kartlarımı sayarsak ilk Hat-trick Hero. Onu da şuraya koyalım. Bayern Münih forvet geldi. Ziyech geldi. O da bir tane Rising Star. O Liverpool forvet. Origi geldi. Bu ikinci Origi'm. Burada da var bir tane. Bu da Liverpool forvet. Gerçi normalde şuraya koyuyorduk. Özür dilerim. İkinci Rising Star'ımız. Forvet. Club Hero geldi bir tane daha. Şöyle göstereyim.
Bu da norm Club Hero gerçi. Ay. Ben iyice karıştırdım. Ve son olarak defans geldi bir tane. O da normal. Normali şuraya koyalım. Ve Real Madrid defans Carvajal geldi. O da fena bir kart değil. Ve son paketimiz. Ondan sonra da size bu kartları bir daha göstereceğim. Sonra da benim ondan önce açtığım kartları göstereceğim. Ve yine bir tane daha oyun kartları geliyor. Ve ilk önce Manchester United defans geliyor. Laporte. Laporte geliyor arkadaşlar. Laporte da normal kart. Ve Lo Celso geliyor. Star Player. Değişik bir isimdi. Star Player, Rising Star değişikmiş. Ve Mount geliyor. Liverpool orta sahası, bu da normal. Ve Club Brugge geliyor. Forvet. Bu da normal. Pires geliyor. Bu da bir orta saha. Bu da normal. Ve son olarak Bayern Münih Davies geliyor. Bayern Münih defans Davies. Ve şimdi de bu kartlarımı yaptık. Ben 2 saniye size göstereyim bu kartları hızlıca. Evet, Davies. Ve son kart. Şimdi benden önce aldığım kartları da gösterelim hemen. Neymar, Schmeichel, James, Pique, Aç aç kız geçiyorum, açık yavaş geçeyim. İkinci Johnson bu arada. Hatta üçüncü de olabilir. Bilmiyorum. İkinci olabilir. Ve Oblak.
Ve 100 Club. Eden Hazard, Silver Limited Occasion, James, ikinci Neymar. Timo Werner. Ve bu da son kartımızdı. İnşallah bu videoyu beğenmişsinizdir. Ve beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı unutmayınız. Ve abone olmayı da unutmayın eğer abone olmadıysanız. Olmayı unutmayınız. Görüşürüz bir dahaki videoda. Görüşürüz.